Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ikinci bölüm, yani Pokemon kartlarının ikinci bölümünle birlikte e, beraberiz. Hatırlıyorsanız son bölümde yarısına kadar gelmiştik. Aslında yarısı da diyemeyiz. Hala bir milyon tane kart var neredeyse burada. Başlıyoruz. Bir önceki bölümde Charizard çıkarmıştık. Ee, üçüncü bölüme gitmesini istemiyorum. Bu bölümde bitirmek istiyorum. Ama hala şunların hepsinden ne çıkacağı belli değil. Arkadaşımız, arkadaşlar hepimizin bildiği gibi iste, amacımız e, Pokemon e, ya daha doğrusu Pikachu çıkarmak. Şimdi Sylveon çıktı ve Rocky Helmet çıktı. Bu bölümde daha iyi şeyler çıkmasını umut ediyorum. Mesela şey gibi Pokemon. Haunter, Crustle, İki tane minik Pokemon. Benim normalde Pokemon o kadar ee, şeyim yok, böyle ilgim yok ama şimdi böyle gördüm. Güzel bir kırtasiyeciye gittik. Sonra Pokemon kartları gördüm. Ondan sonra zaten e, video da çekmek istiyordu. Reboot çıktı, bir de Serena çıktı. E, hem de aranızdan belki Pikachu seven, yani Pokemon seven vardır diye e, gittim, aldım bir kutu, geldim. Hmm. Dragonair, Zeraora. Güzel bir karta benziyor ama çok şey yapamadım. Çıkaramadım. Ee, şimdi bir de e, serinin adını ararsanız Pokemon Unite adı. Yani kart alacaksanız, bu tarz bir kart alacaksanız serinin adı Pokemon Unite. Ee, Ivysaur çıktı ve Focus Band çıktı. Hmm. Eh, tamam. Bakın açıyor muyum? Anlayamadım. Şu an hala çok fazla var. Bitmiyor. Spec, Spec, Charizard. Oh, çok değerli. Bir dakika, nasıl ya? Ben buna bir bakacağım bir saniye. Sonra bakarım. Şu an videonun konusundan şaşmayalım.
Machoke, Talonflame. dört oldu. dört. dört tane aynı kart çıktı. Herhalde çok fazla Pokemon yok. Ama Pikachu çıkmazsa bıktım. Yani sinirim bozulacak. Snorlax, Gabite aynı kartlar. Heh, paket. Jigglypuff çıktı. Ve şu yandaki e, sincap gibi şey. Aa, bir daha oluşturdum ya. Greninja, Greninja, Alolan Vulpix. Çıkardıklarımdan en güçlüsü Charizard'tı. Zaten güçlerin altında yazıyor. Bence Pikachu'dan güçlü Pokemon yok bana göre. Pokemon bilmiyorum o kadar. Ama Charizard da çok güçlü. Güçlü ve değerli. Çok sıcak. Ee, Jigglypuff ve şu sincap şeyi. Greedent. Jigglypuff. Ve ne çıkıyor? Reboot Serena. İçimden bir ses bundan yine aynı bir kart çıkacak diye. Aa, poşet verdi. Aa, çıkmadı aynı karttan. Gengar çıktı. Oha. Charizard'dan daha güçlü. <laughs> Şu şey çıktı işte. Mor şey. Ee, şimdi şunları geri koyuyorum. Aa, ne? What? Bir tane açık bir paket buldum ve içinden yine Gengar çıktı. Garip. Ama poşeti açmakla uğraşmamıza gerek kalmadı.
Shellbell ve Hoopa. Çok az kaldı gibi düşünebiliriz de hala baya fazla var gibi gözüküyor. Decidueye X P Share. Ee, bir de bunların levelleri var. Levellerinin yüksek olması güçlü bir kart olduğu anlamına gelir onun. Eh, karta zarar vereceğim en sonunda ya. Şey, poşetten. Poşet sevdalı kart. Eh. Ginger ve Gengar ve Piloswine yine. Bir de Gengar'ın seviyesini soruyorsunuz. E, dokuz. Şeyinkine bakmadım ama. E, Darına işte. E, Charizard. Bakalım. Aa, değişik bir şey. Pikachu! Yes! Yes, sonunda. Ama gücü o kadar beklediğim gibi değil. Seviyesi dokuz da. Ama yanında bu, bu şey. Umurumda değil, Pikachu'yu çıkardık ya sonuçta. Pikachu şuraya koydum. İnşallah birkaç tane daha Pikachu çıkarırız. Ne? Dragonite mı? Pikachu'dan daha güçlü. Vay. Dragonite. Charizard'ın bebeklik haline benziyor. Brawl Stars kartı açalım bir tane. Colt çıktı. Aa, Leon'un en sevdiğim kostümü. Şunlar. Cadılar Bayramı'nda gelen bu update'de vardı. O, bir tek eskiler bilir o update'i. Yani ben o kadar eskiyim ama yani iki bin on dokuzdan beri falan oynuyorum herhalde Brawl Stars'ı.
Yani videonun amacına ulaştığımız için aslında Clash Royale kartını da açalım mı? Bilmiyorum da. Sylveon, Rocky Helmet. Eh. Bantını çıkardım. Zeraora, Dragonair. Sanırım maksimum seviye dokuz. Ben on olmasını bekliyordum. onuncu seviye bir şey çıkarırsam söylerim. Sıradaki hedefimiz şu olsun. Şurada beyaz bir tane kedicik gibi bir şey var. Paketteki her şeyi çıkarmaya çalışalım işte. Amaç o. Ee, iki tane palyaço ve palyaço kılıklı şey ve kuş çıktı. Pikachu'yu da şuraya koydum. Şu benim açtığım sanırım, içinden şu dombik şey çıkabilir. Ya oysa odur. Evet, oysa odur diyelim. Paketin içinden geçmişim. Evet. O. O dombik şey. Ama önceden çıkardık birkaç tane. Yine bir tane bantsız paket. Paketler düşüyor. Mamoswine ve Choice Specs. Dikadue ve X P şey. Arkadaşlar sanırım üçüncü bölüm gelecek. Evet. Aynı kart.
Chansey ve Alolan Ninetales. Bilmiyorum da şu şey Pikachu'nun Pikachu Dedektif Pikachu filmindeki bir tane düşmanı vardı. Onu çıkarmak istiyorum. Şeydi sanırım. Öf, neyse hatırlamıyorum. Yani ne kadar aynı. Arkadaşlar Clash Royale açıyoruz şimdi. Çünkü eh. Amacımız Pikachu çıkarmaktı. Aa, bir şey fark ettim. Bunlar numaralıymış. Ha, bir de üç çıktı. Yaşlı cacı çıkardım. Bakın arkadaşlar. Güzel. Bayağı güzel. Yaşlı cadı çok güçlü. Yani iskelet ordusuna on tane yaşlı cadı atmak gibi bir şey. Öyle bir şey attığında zaten garanti oyunun birincisi sensin. Genelde öyle. Hmm. Yanlışlıkla biraz daha fazla mı aldım bilmiyorum da bitmiyor. Hala bir sürü var. yirmi tane falan var en az. Şu bölümü de bitireyim, ondan sonra videoyu ne kadar poşet çıktığını ve kartları göstereceğim. Üçüncü bölüm için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve tabi e, şey söylemiştim. bin abone olduğumda e, yüz abone yüz, yüz ve beş yüzüncü abonelerime bu kartlardan on yirmi tane hediye edeceğim. Son paket. Şöyle biraz zor açılıyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ondan önce size israf ettiğimiz bu kadar plastik, şu kadarcık, şu kadar plastik. Bu ne? Aa, elime yapıştı bantı. Ve bu kadar da kart. Şu kadar kaldı. Onu da üçüncü bölümde açıyoruz. Görüşürüz.